Bugün Ecem'le beraber oynuyoruz oyunumuzu. Evet Ecem, gel bakalım. Ecem tamam mı? Sen burada düşünüyorsun. Ecem el fenerini bırak bir. Sen burada düşün bir şeyler, tamam, bir şeyler düşün.
Ne yapsam acaba?
Tamam 3. Bir yerlere falan bak. 2 1 kayıt.
Ne yapacağım acaba ben? Ne yapacağım?
Şimdi bana koş, bana koş.
Göremiyorum.
Ecem çabuk koş, çabuk.
Anneciğim. Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
Ecem tamam, bitti.
Anneciğim.
Ecem şimdi kameranın arkasına geç.
Kamera canım.
Ya benim arkama geç işte. Tamam. Tamam şimdi 3 deyince çık. 1, 2, 3.
La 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 la. Anneciğim benim.
İçine gir.
Anne lokumum benim, lokumum benim.
Şimdi git bakalım. Kapıyı kapatacağım. Ver. Tamam bir daha aç.
Açılmıyor.
Ya ver, ben açarım. Açılmıyor. Canım kafamı bozma ha. Aa sen gidebiliyorsun iyi biliyorum. Bekle beni.
Abi.
Aa koşuyorum. Geleceğim Ecem.
Çabuk gel bakalım. Gel seni.
Geldim. Ecem bir dakika, ben her şeyi halledeceğim.
Ben kapıyı kapatıyorum.
Tamam kapattım. Şimdi düğmeye de bastım. Tamam gidiyoruz. Değil mi?
Evet, kapıya bak kapıya.
Şimdi gidiyoruz. Ecem ışığı alabilirsin eline.
Alayım. Alıyorum.
Tam bir kere tıklayınca açılıyor.
Aldım mı ki? Aldım.
Tam bir kere bas. Bas bir kere de ışık açılsın. Açık mı ışık şu anda?
Nereye?
Ver bakayım.
Ya.
Tamam bakayım elinde mi? Ecem bir bana dön. Bakayım. Elinde bir şey yok sen. Tamam şimdi ışık. Tıkla, açıldı ışık. Tamam Ecem, bana yaratık getir.
Ecem yaratık var mı?
Geliyorum. Yaratık geliyor. Aa, maymun maymun.
Ne?
<laughs>
Vallahi yaratık buldun mu?
Maymun.
Gerçekten mi? Ecem ya yaratık buldun mu?
Hayır da. Nerede oldu?
Ses geliyor mu?
Evet.
Nasıl ses?
Hayır diye.
O zaman yaratık orada bu yerde.
Atlayayım mı aşağı?
Atla.
<laughs> Atlayamıyorum.
Kesin oradadır zaten.
Gelirsen getiremem abi.
Ecem.
Atladım.
Bayağı şey ya. Ben gidemem oraya. Yaratık yerse beni.
Gelse.
Ecem o zaman film çekemeyiz.
Maymun buldum gel. Ay gerçek maymun buldum.
Nasıl? Ecem bulur musun bana bir tane yaratık?
Bulmaya çalışıyorum. Ama burada bak.
Sen neredesin?
Işık yakılmadı.
Neredesin ki sen?
Işık yakılmıyor.
Ecem bari kameranın şarjı bitsin böyle. Evet arkadaşlar. Gelmiştik. Ve roketimiz de buradaydı. Şimdi gidiyoruz.
Abi sen git, ben reset attım.
Arkadaşlar. Ve burası çok karanlık bir yer. Görüyorsunuz.
Reset attım.
Ve çok korkunç sesler vardı. İşte.
Abi reset attım.
Ve Ecem olsun, sen evde bekle.
Nasıl? Reset attım ama hala burada.
Sesleri duyuyorsunuz. Bir yaratık vardı. Ama ismi neydi? Ne olacak? Tabii ki de o bir yaratık. İsmi de yaratık olur. Ve Ecem. İşte bitti. Ecem sonra eve geleceğim, tamam mı? Ha ne? Bekleyeceğim. Ben gelince senin yanına şey olacak zaten. Çıkar oradan. Nereye geldim ben? Ve işte evime geldim. Ecem kapıdan çık tabi. Kapıdan çık çabuk. İşte. Tamam bitti. Ecem eve gir.
Girdim ki.
Sen evde misin zaten?
Evet.
Tamam bekle. Ben şu kamerayı atıp geliyorum.
Evet.
Tamam Ecem, ben geleceğim.
Acaba neler çekmişsin?
Çok kötü bir şey oldu. Ondan eminim.
Dur bakayım.
Bir dakika geliyorum. Gördün mü beni?
Görmedim ki.
Geldim işte.
İşte geldim. <laughs>
<laughs> Ya Ecem sus. Çok konuşma.
Kendimi çekiyorum.
Hayır, seni çekiyorum.
Anne.
<laughs> Çok komik görünüyorsun. Ya bunu kimse izlemez ki ya.
Çok komik. Ben yokum. Ben buradayım.
Yok ya. Yaratık bulamadık ya. Ecem başka oyuna girsek olur mu?
Olur. Dur şunu izleyelim.
Tamam. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Herkese görüşürüz.
Evet.